Kaptanlarun tam 40 yıldır en iyi bildikleri tek işi yapıyorlar. Un. Branşlarında uzmanlaşmış, profesyonel yöneticilik vasıflarına sahip kadrosu ile aylık 10.000 ton buğday ve 50 kilogramlık 150.000 çuval un üretebilen modern bir tesise sahiptir. Kurulduğu ilk günden bugüne müşterilerinin kaliteli, hijyenik ve yüksek standartlardaki un ihtiyaçlarını en son teknolojiye göre devamlı yenilemiş, bu sayede sektörün hizmet, kalite ve güven anlayışı ile hareket eden öncü firmalarından biri olmayı başarmıştır. Kalite kontrol laboratuvarında mamulün ön, ara ve son kontrol prosesleri ICC ve AOK standartlarına uygun cihazlarla kimyager kontrolünde gerçekleşmektedir. Silolara girmeden ve paketlenmeden önce düzenli aralıklarla protein, gluten, indeks, kül ve sedim değerlerinin yanında hamurun enerji, uzama ve direnç değerleri analiz edilmektedir. Üretimde Biga Ovası'ndan temin ettiği kaliteli buğdaylar, ithal edilen yüksek standartlara sahip buğdaylar ile harmanlanıp, son teknolojiye sahip laboratuvar ortamında cinsine ve değerlerine göre öğütülüp un haline getirildikten sonra otomatik makinelerle el değmeden paketlenir. Buğday alımından unun satışına kadar her aşamada yapılan laboratuvar analizleriyle Türk Gıda Kodeksi'ne uygun olarak üretilen her mamul için Tarım Bakanlığı'ndan üretim izinleri bulunmaktadır.
Belirlenen hedefe ulaşmanın en doğru yolunun üretimden pazarlamaya kadar her adımda bilinçli ve istekli çalışma sorumluluğu çerçevesinde hizmet vermekten geçtiğinin bilincinde olan Kaptanlar Un AŞ, kalite politikasının ışığında kendine, müşterilerine ve topluma kalite iyileştirme prensiplerinden yararlanarak un sektöründe başarılı bir şekilde hizmet vermeye devam etmektedir.